Mücahede.com sunar.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu haftaki konumuz ABESE Suresi. Konu başlığımız İslam'ın hayata nasıl uygulanacağı metodunu Yüce Allah Azze ve Celle belirlemiştir. İnsanların yeryüzündeki yaşamlarını düzenlemek için vaz edilen bir din, bir sistem, bir ideolojinin insanlar tarafından nasıl yaşanacağı ile ilgili kuralları o dinin ya da sistemin kendisine özgüdür. İnsanlar kabul ettikleri din ya da ideolojiyi nasıl sistemleştirip hayatlarına uygulayacaklar konusundaki metodu inandıkları din ya da sistemden almak zorundadırlar. Bu husus beşeri ideolojiler için söz konusu olduğu gibi İslam için de söz konusudur. Bir din ve ideolojinin insan hayatına nasıl uygulanacağı ile ilgili kendisine özgü bir metodun bulunması, o din ve ideolojinin kendi içerisinde tutarlılığını, yeterliliğini ve bütünlüğünü ortaya koyar. Kendisine özgü bir uygulama metodu bulunmayan bir din ya da ideoloji eksik ve yetersiz olduğu için insan yaşamında etkili ve uzun vadeli olamaz. Zaman içerisinde kaybolur gider. Hiçbir din ve ideoloji başka bir din ve ideolojinin metoduyla insanlara ulaştırılamaz. Bu din ve ideolojinin başka bir sistemin metoduyla ortaya konulması o din ve ideolojiyi bozmaya çalışmaktır ki bu o din ve ideoloji yapılabilecek en büyük kötülüktür. İslami esasların beşeri sistemlerin metoduyla insanlar ulaştırılması bilinçli ya da bilinçsiz İslami esasları bozmaya yönelik bir harekettir. Temel amaçları Yüce Allah'ın rızası olup beğendiği İslam dini hayata kaldırmaya yönelik olan beşeri sistemlerin izni ile kurulan vakıf, dernek ve parti metoduyla İslami esasları anlatmaya kalkışmak beşeri sistemlerin bu amacına hizmet etmektir. Sünnetullah'taki davet metoduna aykırı olan vakıf, dernek ve parti yoluyla İslam'ı anlatacaklarını zannedenler asıl itibariyle İslami esasları eksik görerek bu esaslara hakaret etmiş, İslam dinini bozmaya kalkışmışlardır. Onlar bu hareketleriyle Yüce Allah'ın üzerine iftira atmış, Rablerine şirk koşmuş, küfre girmişlerdir.
Yüce Allah'ın insanların yeryüzündeki hayatlarını düzenlemek için indirdiği yüce İslam dini, beşeri düşüncelerin basit metodlarıyla insanlara ulaştırılamaz. İslami esasların beşeri şirk ve küfür sistemlerinin kurallarından hareketle insanlara ulaştırmaya çalışılması, İslam'ı bilmemekten kaynaklanan bir cehalet ya da İslam'a karşı bir düşmanlıktır. Surenin tefsiri. Davetçiler İslami davette insanlar arasında ayrım yapamazlar. 1 ve 2. ayetler. Kaşlarını çattı ve sırtını döndü. Ona ama geldi diye. Müslüman davetçiler İslami esasların ortaya konulmasında insanlar arasında hiçbir ayrım yapamazlar, yapmamalıdırlar. Kişilerin makam, mevki, mal, servet, ün ve şöhretlerine, renk ve dillerine bakılmaksızın herkese eşit bir şekilde davet ulaştırılmalıdır. Kişisel, şahsi konularda insanlar istedikleri kararlar alabilirler. İstedikleri işi yapabilirler. İnsan beşer oluşu nedeniyle kimi zaman kendine göre bazı değerlendirmeler yaparak kimi sonuçlar elde etmeye çalışabilir. Bu durumda kimi zaman istediğine kavuşabilir ancak istediği sonuçları elde edemediği, istediği amaca ulaşamadığı zamanlar da olabilir. Kişisel, bireysel ve dünyevi işlerinde plan ve programlarında doğru ya da yanlış kararlar verebilirler. Bu durum tamamen kişisel bir sorundur. Fayda ve zararlar tamamen kişiye aittir. Kişisel plan ve programlarda birey tamamen özgürdür. Sonuçlarına da kendileri katlanırlar. Ancak söz konusu ilahi mesaj olunca bu durumda bireyler hiçbir şekilde kendi isteklerine göre hareket edemezler. İslami davetin insanlara ulaştırılmasında kendilerine bildirilen esaslar doğrultusunda hareket etmekle mükelleftirler. Bu sürede İslami esasların insanlara ulaştırmakla görevli Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a daveti nasıl ulaştırması gerektiği anlatılıyor. O daha rahat ve süratli bir şekilde yayılacağını düşünerek İslam'ı Mekke ileri gelenlerini anlatıyor, onların iman etmelerini gönülden istiyordu. Bunun için de bu hararetli tebliğ çalışmasını aksatacak bir durumun ortaya çıkmasını istemiyordu. Ancak ilahi mesajın sahibi olan Yüce Allah Azze ve Celle indirdiği hükümlerin uygulama metodundan taviz verilmesini ve bu metodun değiştirilmesini istemiyordu. Yüce Allah Azze ve Celle en güzel örnek olarak gönderdiği Resulünün her davranışının iman edenler tarafından örnek alınacağını bildiğinden onun davet sırasında bir hata yapmasını istemiyordu.
Ümmü Mektum örneği Resul Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsında iman edenlerin davet metodu üzerinde kendi istekine göre hareket etmelerini önlüyordu. Hazreti Davut Aleyhisselam'a iki davacı gönderip onu imtihan eden Yüce Allah Azze ve Celle Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı da Ümmü Mektum'u göndererek imtihan ediyordu. Bir tarafta bütün güç ve servetleriyle toplum üzerinde otorite sahibi olan Mekke ileri gelenleri, diğer tarafta kendisi zaten Müslüman olan ve toplum üzerinde herhangi bir etkisi bulunmayan Ümmü Mektum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Mektum'un zaten iman ettiğini göz önünde bulundurarak ona daha sonra da İslam'ın hükümlerini anlatacağını, oysa Mekke ileri gelenlerini her zaman böyle bir arada bulamayacağını düşünmüş olacak ki onlara bir şeylerin anlatılmasının daha iyi olacağını, belki de anlattıklarının kendilerine fayda sağlayacağını umuyordu. Ümmü Mektum'un davetsiz gelişine, kendisi konuşurken söze karışmasına canı sıkılmıştı. İslami davet metodu bireylerin durumuna, mevki ve makamlarına göre belirlenmez. İslam, Yüce Allah tarafından nazil olan esaslarını da bizzat kendisinin belirlediği bir din, ilahi bir mesajdır. Bu din, insanların düşünceleri üzerinde bir yüceliğe sahiptir. Bu nedenle beşeri yol ve yöntemler İslami esasların hayata aktarılmasındaki kuralları belirleyemezler. İslam'da toplumsal katmanlar yoktur. İslam, insanların iman etmeleriyle yücelmez ve şereflenmez. Tam aksine iman etmekle insanlar şereflenir ve yücelirler. Bu nedenle insanlar kendi şereflerini kazandıkları İslami esaslara uymak zorundadırlar. Onların mal, servet, makam ve mevki sahibi olmaları onlara İslami davette, İslami esasların hayata uygulanmasında bir bireycilik hakkı tanımaz, belirleyicilik hakkı tanımaz. Müslümanlar bu gerçeği göz önünde bulundurarak İslami gerçekleri topluma anlatmalıdırlar. İslam noktayı nazarında insanların sahip oldukları değerler önemli olsaydı Yüce Allah Azze ve Celle bu durumda ilahi mesajı sahip oldukları mal ve servetleriyle, güç ve otoriteleriyle insanlar üzerinde etkili olan, insanları peşlerinde sürükleyen güç sahiplerine indirirdi. Böylece İslam insanlar tarafından daha kolaylıkla kabul edilirdi. Ancak bu durumda ön plana çıkacak olan Yüce Allah'ın mesajı değil, toplum öncülerinin gücü ve otoriteleri olacaktı ve o toplum önderleri istediği için iman etmiş olacaklardı. İşte bu nedenle Yüce Allah'ın gönderdiği elçiler genellikle toplumun orta tabakası içerisinden seçilmişlerdir.
Asıl olan birey olarak insanın arınarak Rabbine yönelmesidir. Bu da ancak bireyin özgür iradesiyle iman etmesine, iman ettiği esaslar doğrultusunda bir baskı altında kalmadan salih amellerde bulunmasına bağlıdır. Yüce Allah'ın rızası dışındaki kimi nedenlerle iman edip salih amel işleyenler öğüt alamazlar. Arınıp Yüce Allah'ın rızasına ulaşamazlar. Vahiy güvenilir yollarla emin ellerde gönderilmiştir. İnsan beşer oluşu nedeniyle eksiktir. Bu nedenle ondan sadır olabilecek her söz, davranış, bu söz ve davranışlardan müteşekkil olan yasalar mutlaka eksik ve hatalıdır. Kendilerinin bile ne olacaklarını bilmeyenlerin başkalarının geleceklerini ipotek altına alacak yasalar koymaları toplumsal huzursuzluğa yol açacaktır. Kainatı, insanı ve hayatı yaratan alemlerin Rabbi Yüce Allah Celle Celaluhu her türlü eksiklik ve hatalardan münezzeh ve yücedir. Bu nedenle onun tarafından inzal edilen ilahi hükümler eksiksiz ve mükemmeldir. Yüce Allah Azze ve Celle kullarının yeryüzündeki hayatlarını düzene koymak için gönderdiği hükümleri de yine bu mükemmeliyet içerisinde göndermiştir. 13-16. ayetler. Değer verilmiş sayfelerde yükseltilmiş, temiz kılınmış, elçilerin ellerinde değerli, saygılı. Yüce Allah tarafından gönderilen tevhidi esaslar güvenilir yollarla temiz sayfeler içerisinde değerli, güçlü elçiler vasıtasıyla gönderilmiş ve bizzat Yüce Allah Azze ve Celle tarafından koruma altına alınmıştır. Bu nedenle hiçbir şekilde değişikliğe uğramamış, beşeri ya da şeytani bir düşünce karıştırılmamıştır. O vahiy kovulmuş şeytanın sözü de değildir. Tekvir suresi 25. Şüphesiz o değerli, elbette değerli bir Resulün sözüdür. Ve o bir şair sözü değildir. Ne az iman ediyorsunuz? Kahin sözü de değildir. Ne de az düşünüyorsunuz? Alemden Rabbinden indirilmiştir. Hakka suresi 40-43. ayetler. Şeytan ve şeytani düzenlerin tevhidi esasları karıştırmaya, davet metodunu bozmaya yönelik çabaları Kur'an'a ve İslam'a hiçbir zarar veremez. Şeytanın dostları Samiri soylu Belamların ilahi mesajın metodunu bozmaya yönelik çabaları Kur'an'ın korunmuşluğu gereği boşa çıkmaktadır. Müminlerin iman ettikleri esasların sağlamlığına güvenmeleri, bu ilahi mesaja kendi hevalarından hiçbir katkı yapmadan hayatlarına uygulamaları gerekir.
Resul sallallahu aleyhi ve sellem İslam'a sonradan katılan her şey bid'at, her bid'at sapıklık ve her sapıklık cehennemdedir buyurmuştur. Bu nedenle tağuti sistemin yasaları altında İslam'ı anlatacaklarını zanneden belamlar, ki doğrusu onların böyle bir dertleri de yok zaten. Ancak istismar ve suistimal üzere hareket ediyorlar. İşte onlar sapık ve cehennemdedirler. Vahiy esaslar Yüce Allah tarafından eksiksiz bir şekilde insanlara gönderilmiş ve tamamlanmıştır. Bu nedenle tevhid esaslar yapısı gereği dışarıdan hiçbir müdahaleyi kabul etmez ve sünnetullah'ta var olan ilahi metodun dışında bir metodla insanlara duyurulamaz. Vahiy esaslar ilahidir. Bu ilahi mesajın kabul edilmesinde, yaşanılmasında ve tebliğ edilmesindeki metot da ilahidir.
Mücahede.com sundu.